Kehf Suresi yirmi sekizde Allah şöyle buyuruyor. Sen de sabah akşam onun rızasını isteyerek Rablerine e, dua edenlerle birlikte sabret diyor. Şimdi bir kere Allah müminlerin burada beraber olmasını istiyor. Şeytanın, e, şeytandan uzak, şeytanın taraftarlarından uzak ve sadece müminlerle, samimi müminlerle beraber olmasını ve Allah'a sürekli dua etmelerini ve dua ederekten sabretmelerini istiyor. Ayette net açık bir şekilde Allah bunu belirtmiş oldu. Devamında diyor ki dünya hayatının aldatıcı süsünü isteyerek gözlerini onlardan kaydırma. Şimdi dünyanın tabii <coughs> e, eğer buna uyarsa, buna aldanırsa insan, bu süse, çekiciliğe aldanırsa buna kendini kaptırabilir ve Allah'ı düşünmeyip, Allah'ı anmayıp, müminlerle beraber olmazsa kendini kaptırabilir. Allah bu tehlikeden, e, tehlikeyi e, uyarmış oluyor. Şeytan sürekli çünkü dünyaya çağırıyor insanı. Dünyevi isteklere, işte nefsin isteklerine çağırıyor. Ama müminlerle beraber olmak, Allah'ın yolunu izlemek ve sürekli Allah'a dua etmek, sabretmek e, insanı bundan koruyor. Samimi mümin bundan korunmuş oluyor bu şekilde. Devamında bakın, kalbini bizi zikretmekten gaflete düşürdüğümüz, kendi istek ve tutkularına uyan ve işinde aşırılığa gidene itaat etme. Şimdi burada Allah ne diyor? Bizi zikretmekten gaflete düşürdüğümüz, biz Allah'ı anmazsak, Allah'ı yaşamazsak, Kur'an'ı okumazsak, Kur'an'ı yaşamazsak o zaman şeytanın yoluna, o bahsetmiş olduğun şeytanın yoluna dönmek çok kolaylaşıyor. Allah bu şekilde uyarmış oluyor inşallah. Kendi istek ve tutkularına uymak, nefsin tutkularına uymak, dünyevi tutkulara uymak, dünyanın peşinden koşmak, Allah'ı anmadan insanın tehlikeye, büyük bir belaya sürükleyeceğini Allah belirtmiş oluyor. Ve bu şekilde onlardan sıyrıl diyor. Bu şekilde yaşayanlardan, şeytanın taraftarlarından kurtul diyor. Onların yoluna, dünyanın yoluna, çağırmış oldukları nefsinin yoluna uyma diyor inşallah. Allah bize bu şekilde Kur'an ayetlerinde belirtmiş inşallah. Ee, ne yapacağız o zaman? Allah'ın varlığından eminiz inşallah. Kur'an-ı Kerim'i en güzel şekilde yaşamakla e, yükümlüyüz. Ve müminler beraber olmakla yükümlü. Birlik olmakla yükümlü inşallah. Birlik olmak durumundalar. Ancak bu şekilde Allah'ın vermiş olduğu e, imtihanı en güzel şekilde geçmiş oluyorlar. Ve şeytanın telkinlerinden, şeytanın taraftarlarının oyunlarından en güzel şekilde kurtulmuş oluyorlar birlik olaraktan. Elhamdülillah.